Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yeni bir örnek çözeceğiz. Bu örnek bir önceki örneklere benziyor. Burada sadece eğrilerin konumu, durumu biraz farklı. Ama ben elimden geldiğince size anlatmaya çalışacağım. Şimdi sorumuza geçelim. Bu plan verilmiş, eş yükselti eğrileri verilmiş. Bakalım bize hangi akslardaki şeyleri istiyor. Evet, 1, 1, 2, 2 ve 3, 3 akslarındaki şeyleri istiyor. Şimdi arkadaşlar bir önceki slayta gidelim. Şimdi mesela şöyle şey yaparsak, mesela 1, 1 için biz serbest kazı kotunu 48 almışız değil mi? Bir sonraki için 47, bir sonraki için yine 47 almışız. Bakın önceki soruda da anlattım. Serbest kazı kotu arazinin en yakın noktasında olan eş yükselti eğrisini kesen en dip nokta yani. Oradan biz vuruyoruz çizgi. Onun üstündeki alanı tıraşlıyoruz. Öyle düşünün. Şimdi kalemi alayım. Kalem gelirse tabii. Kalemde bir problem oldu arkadaşlar. Heh, geldi. Şimdi şuradan bir renk alalım. Bu sefer mavi olsun. Şimdi arkadaşlar mesela 1 1 aksı benim 52'den başlıyor, 48'e doğru iniyor. O zaman benim bu tarafa bakmam lazım. Bu tarafta benim en dip noktam 48 değil mi? Bundan sonrası 47 değil çünkü kesmiyor. O zaman ben 48'den alacağım dip noktayı. SKK1 burası. Yani serbest kazı kotu. Şimdi geldim 2-2 aksına. 2-2 aksında işte yine 52'den başlıyor, aşağı doğru iniyor. O zaman ben burada da 47 alacağım. Neden? Burayı kesiyor. En yakın, en dip nokta burası. 47. Buraya da SKK 2 diyelim. Geldim 3. aksa. Burası tam zaten 47'den geçiyor. O zaman buraya aldım. Buraya almam. Neden? Yani ondan önce bir eğri var. Mesela bundan önce bir eğri var mı? Var ama gerisinde kalıyor. Yani ilerisine bakacağız biz her zaman. Bu eğri buradan geçseydi ben 46'yı alacaktım burada.
Onu da söyleyeyim. Burası SKK 3. Şimdi geldim bir ileriki slayta. Ben buraya bakın görüyor musunuz? 48'e göre 47 ve 47'ye göre aldım. Buradan yükselterek işte çiziyorum bunları. Ondan sonra 47'den başlayarak kodları yazıyorum. Şuraya interpolasyonla yapıyorduk hatırlarsanız. İşte 48, 49 buradaki koda göre yazdım. Bunlar kolay bu kodları yazmak. Zaten burada yazıyor. Bakın. Şurası, şurası, şurası. Bu noktaların kodlarını yazıyoruz. Burası, burası. Bunları hemen yazmak kolay değil. Enterpolasyon yapmamız gerekiyor. Kestiği bütün noktaları yazıyoruz. Çünkü pardon şu yanlış oldu. Şu. O şuradaki kodlar o kodlar. Görmüş olduğunuz şu kodlar. Bunları yazıyor. Zaten önceki slaytlarda bunları anlattık. Burada önemli olan bu aradaki mesafeler. Şimdi 2,5 mesela 1 1 aksına baktık. Bakın 2,5'u yazdım. Çünkü bakın burada şimdi şöyle bir alanım var değil mi? Böyle iniyor. Sonra böyle iniyor. Sonra böyle iniyor. Sonra böyle gidiyor. Ben 2, 3, 2,5 alacağım. Ondan sonra 3'ü alacağım. Ondan sonra 2,5 alacağım gibi gibi. Pardon. 3,5 alacağım. Ondan sonra şu aradaki mesafe. Sonra şu aradaki mesafe. Bakın. 2,5 4 4.3 1 2. Gördünüz mü? Yani aradaki mesafeleri hesaplayacağız. Ondan sonra diğer sorular için de aynı şekilde. Diğer kesitler için. Bunları da aradaki mesafeleri. Yani gözünüzde canlansın. Ben buraya keşke 3 boyutlu resim koysaydım. Burada unutmuşum. Bu arazinin eğimiyle alakalı. Yani arazi şuraya doğru gözünüzde canlandırırsanız bakın şuraya doğru eğimli. Gördünüz mü? O yüzden böyle düşecek bu mesafe. Bunu canlandırdığınız zaman zaten gerisi kolay. O zaman ne yapacağım ben? Kodları belirleyeceğim. Ondan sonra benim SKK'm lazım. Yani serbest kazı kodu. Onu belirleyeceğim. Tamam, onu belirledim. Ondan sonra kodları belirledim. Aradaki mesafeleri belirledim. Bu şekilde çizdim mi? Bundan sonrası kolay zaten. Alan hesaplamak. Yani şu numaralandırmış olduğum alanlar hesaplanıyor. Bakın. Burada hepsi ayrı ayrı hesaplı.
Vurgulayıcı alayım. Bakın A1 için, A2 için, A3, A4, A11 toplamı. Bunları yine kod mesafeleri mesela şimdi A1 için bakalım. Bakın A1 için şuradaki mesafe bakın 51.78 eksik benim serbest kazı kotu neydi? 48 diyeceğim. Çıkardım. İşte ne kaldı? 3.78 mi kaldı? Neyse. Oradaki mesafe şu 3, şu 2, şu 1, şu da 0.52. Geldim. Bakın görüyor musunuz? Tabi burada niye 1.52 yazmış? Yanlış mı hesapladık? Arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam burada yanlış hesaplamış. Ben bunu direkt hocanın örneğini yazdım ama 4.78 artı 4 demiş. Orası 3.78 ediyor kota göre. Niye 4.78 yani 47'ye göre yazmış. Bence orası yanlış. Neyse geçelim. İşte arkadaşlar alanları hesaplıyoruz. Orada görmüş oldunuz. Hoca yani şunu burada anladık. Burada yine 47'ye göre bir serbest kazı kotuna göre burada hesaplamış ama buradaki kodları da 48'e göre yazmış. Yani burada bir kafa karışıklığı var. Mesela 48-52 ya. He pardon. Şimdi anladım. Şimdi anladım. Bakacağım. Yo. Orada ilk kısımda şurada biraz sıkıntı olmuş. Geçelim. Diğerleri zaten daha doğru. Bunları hesaplıyoruz. Mesela burada da işte 47'ye göre yapılmış. İşte 1, 2, sonra 2.76 gibi. Bakın görüyorsunuz. Ama burada 78'e göre yapılmamış. 47'ye göre yapılmış. Ama baktığınız zaman öyle olması gerekiyor. Doğru yani. 47'ye göre mesafeler yazılması gerekiyor. Yani o zaman hoca burada niye iki tane SKK'ya göre yapmış?
Yani burada 48'e göre hesaplamış. Ama 47'ye göre yazmış mesafeleri. O biraz benim kafamı karıştırdı açıkçası. Benim bildiğim öyle değil ama öyle de olabilir. Yani en düşük SKK'ya göre yapmış. Serbest kazı kotuna göre. Ben olsam burada öğrenciyle uğraştırmamak için bir serbest kazı kotu belirlerim. Oraya göre hesaplayayım derim. Çünkü her yerin aynı değil. Bazı yerlerde dolgu oluyor. O yüzden belki tam soru ben yazmadım. Sorunun bir de açıklaması vardı. Ondan dolayı biraz karışmış olabilir ama dediğim gibi mantık aynı arkadaşlar. Hiçbir şey değişmiyor. Siz bu isterseniz 48'e göre de hesaplayın. Burada sıkıntı olmaz. Yani çünkü 47 geçmiyor buradan. Ben ondan yanlış diyorum yani. Yani 47 burada kesilmiş. Bakın. Görüyor musunuz? Buradan geçse haklıydı hoca. Buraya göre kot alacaktı ama ben 48'den aldıysam burası da 51 ise o zaman benim buradaki yükseklik 3. Buradaki 2. Buradaki 1. Buradaki 1'in altında olması gerekiyor. Ama burada bakarsanız hoca yani birer metre fazladan koymuş. Bence yanlış bu şey olarak. Neyse. Buradaki hatayı da göstermiş olduk. Bana göre öyle çözülmez. Bana göre 48'e göre çözülür. Çünkü 47 mesafesi oradan geçmiyor. Yani geçse okey. Çünkü oradan sonrası belirsiz yani. Benim bir kotum yok oradan sonra. 47 kotundan geçiyorum. Ama baktığınız zaman da mantıken en düşük 47 kotu var. 47 kotundan doğru gitmem gerekiyor. O zaman ona göre burada çözümünü ona göre yazması gerekiyormuş. Neyse, sıkıntı yok. Ben de bazı örnekleri hocanın cevaplarına göre anlatıyorum. O yüzden ben de o hatalara kapıldığım zaman sıkıntı oluyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Genel mantık olarak aynı. Buradaki benim gördüğüm, hocanın gördüğü şu. Temizleyeyim bir. Önceki şekli yanlış çizmiş ama hoca 37'ye göre, 37 metreye göre mesafeleri yazmış ve aradaki mesafeleri yazmış. Ondan sonra alanları bulmuş. Önceki çizimi unutun, öyle düşünün. 37'ye göre orayı kot belirlemiş büyük ihtimal. Serbest kazı kotu. Oraya göre hesaplamış ve hacime gitmiş. Yani bilmiyorum, belki kafanız karıştı mı ama hiç karışmasın. Mantık aynı. Sadece serbest kazı kotunu belirleyin. Ona göre alanları belirleyin. Sonra hacme geçin. Gerisi zaten her şey aynı. Kafanızda karışmasın.
Zaten önceki bu örnek var ya, önceki örnek ona benzer çıkar. Veya hani benzer çıkar değil mi? Ona benzer olur veya ondan önceki oranları da hesaplıyorduk. Ona benzer örnekler olur. Arkadaşlar iki örneğimiz kaldı. Yanlış hatırlamıyorsam. İki örneğin birisi çok basit. Zaten 5 dakika falan sürmez onu anlatmak. Onu anlatacağım. Ondan sonra diğer örneğe geçeceğim. Diğer örnek biraz daha uzun olacak. Çünkü en baba örneğimiz o. Bu videoluk da bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.